Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizler... <laughs> Şaka şaka. Ben böyle giriş yapar mıyım? Intro bir geçsin, geliyorum hemen. Selamlar dostlar, ben Artun Hoca. Bu videoda son güncelleme ile beraber değişiklik gösteren C Z Dark Eyes slotunda bir saat farm atacağız. Bakalım bu slot bize herhangi bir getiri sağlayacak mı? Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. İşinize de yaradıysa bir arkadaşınıza gönderebilir veya motive edici bir yorum paylaşabilirsiniz. Aha da böyle tek nefeste intro yaparız. Hadi bakalım videoya geçelim.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Evet dostlar, C Z'ye geldik. Öncelikle şurada bir Inostes'i bir bulalım. Nerede? Üstümüzdeki bütün parayı koyalım. Ulan böyle değildi. Ha şöyle. Bütün parayı koyduk. Şöyle Command'dan, Options'tan bütün her şeyi açtık. Neden bütün her şeyi açtık? Şöyle de gösterelim hemen. Dark Eyes yazdım. Dark Eyes C Z. Bakın sadece kağıt atıyor slot ve coin satıyor. O yüzden herhangi bir şey yapmaya gerek yok yani ayarlarda. Şuradan da ayarlarımızı gösterelim. S C'ler var ama S C'leri kaldırırım ben. Şöyle yapacağız dostlar. Gördüğünüz gibi ekranın sağ alt köşesinde kronometremiz açık. Her zamanki farm videolarımızda olduğu gibi farma başladığımız zaman süreyi başlatacağız. Oldu, slot baskını yedik, bir şey oldu vesaire. Süreyi durduracağız ki tam bir saatimizi doldurmuş olalım. Şöyle hemen bir S C'lerimi bastım. Şunları bir göndereyim. Ulan bunu da yanlışlıkla her seferinde alıyorum. Neyse şöyle yapalım. Tamamdır. Hiç paramız yok üstümüzde. Loop'umuzu basalım. Bir de P M gelmiş. Sana bir bilmece sorabilir miyim? Ben Dazzle Manyak'la bir sohbet edeyim slota gidene kadar. <laughs> Görüşürüz birazdan. Bu arada dostlar Dazzle Manyak, Just Sedat Peker, Xbur X nickli dostlarımıza da buradan selam olsun. Şöyle bir giderken şu an saat kaç? Bu arada saat on. Birazdan C R M X başlayacak ama inşallah problem yaşamayız. Bakalım. İnşallah problem yaşamayız. Yani bir tık yaşayacakmışız gibi hissediyorum ama bakalım. Şöyle yapacağım dostlar. Tek slot döndüreceğim. Cin ayarlarımızı tekrar göstereyim. Bu şekilde. Ya şunlar burada dursun. Ben onları kaldırmaya üşendim şimdi. Hiç paramız yok. Hadi bakalım başladık. Şuradan da süremizi de başlattık. Ben kamerayı kapatıyorum. Herhangi bir aksiyon olduğu zaman zaten video normal seyrinde ilerleyecek. Dostlar bu arada ben pencerede bir yandan da müzik açtım falan diye unutup pencereyi küçültmüşüm. Sağ taraftaki kronometre kayıtta görünmemiş. Onu düzelttim hemen şimdi fark edip. Onun için de kusura bakmayın. Bir baskın geldi de çok kısa. Şöyle bir süreyi çok kısa bir durdurayım. Canımızı doldurana kadar. Tekrar başlattık Cini'yi. Süremizi de başlatalım. Devam. Skillim yoktu da kesemedi arkadaş sağ olsun. Devam ediyoruz hızlandırmalarda.
Dostlar şurada mevzu var. Galiba mevzuya giriyoruz. Öldük, yapacak bir şey yok. Bu adamı nasıl kesti? Hmm. A P'si benden fazla. Neyse süreyi tam zamanında durdurmuşuz. Burayı darlayacaklar. Şimdi C R başlayacak çünkü. Bir gidelim bakalım. Bir hala oradalarsa biraz yol yapacağız. Human slotuna gideceğiz. William Peace nickli dostumuza da selam olsun buradan. Bakalım şu taraflara doğru. Aa. Aa. Buraları bir ufak bir civcivlenmiş ya. Ee, öldük. Buna salmayacaklar burayı. Bir de atak kırma gelmiş üstüne. Bunlar burayı salmayacak dostlar. Gidiyoruz. Aa, güldürdü bu arada sağ olsun. <laughs> Herkese selamı var William Peace'in. Yorumlarda bir aleyküm selam yazarsınız herhalde. Ha? Evet dostlar, geldik slota. Ama burada galiba tek slottan fazlasını döneceğimiz için şu kırk beşi şöyle bir otuz beş yapıyorum. Yani gider. Yan slota da gider. Cinimizi başlattık. Süremizi başlattık. Devam. Birisi bize uğrayana kadar hızlandırmalardan devam. Dostlar yan slottan bir tane mob aldığımız için otuza döndürdüm atak range'imizi. Hani normal şartlarda alabiliyorsak tabii ki alalım ama şu an ben bir slotun getirisini öğrenmeye çalışıyorum. Hangi getirisi diyeceğim ama yani neredeyse on beş dakikadır farmdayız toplamda ama bir tane kağıt alamadım. Geçen gün ben kendi kendime bir denedim. on dakikada üç beş tane kağıt attıydı dedim atar herhalde falan ama ne oldu acaba? Neyse devam edelim hızlandırmalardan bakalım, daha bir saatimiz bitmedi. beş geldi kanka, video çekiyorum ama ya. Oynayacağız mı? Spike'ım yok, oynayacağız galiba. Minörü kapattım yanlışlıkla. İki kere bastım minöre. Bakayım. Beni kesermiş zaten arkadaş, itemliymiş. Ulan o kadar yol yürüdük be ya. Minörü kapatmamışım. Ne olmuş minöre? Minör atmadı hiç. Hiç minör atmamış. Bir şey oldu. Neyse kendi slotumuza bir daha gitmeyi deneyelim. Bu videoyu tam C R saatinde yapmaya çalışmak. Dün bir arkadaş P M attı. Artun Hoca videoları gece çekiyor. Oyun kalabalıkken çekmiyor diyorlar diye. Dalga mı geçti ciddi mi bilmiyorum da. Yani belki şu oyunda benim kadar darlanan, saldırıya uğranan <laughs> kimse yoktur yani. Biz tekrar geldik slota dostlar. Yol boyu uğrayan olmadı. Denk geldiğimiz olmadı. Ben şunu tekrar şöyle bir otuz beş yapayım. Cinimizi başlatalım. Süremizi devam ettirelim. Hızlandırmalardan devam.
Aha. İlk kağıdı aldık. Allah bereket versin. Hadi bakalım. Devamı gelir inşallah. on beş dakikada bir tane kağıt atıyorsa hiç hoş bir ortalama değil bu arada. Şurada karşıda Human görüyorum. Şöyle bir kendimi ben bir görünmez yapayım hemen. Sanki buraya uğrayacaklarmış gibi hissettim. Bakayım. Niye Z M'e gelmiyor benim bu adamlar? Peşleniyorlar. Artık peşlenemiyorlar. Devam. Dostlar bir yarım saat güncellemesi yapalım. Yani üç yüz elli K para var üstümüzde. Toplamda yedi tane de kağıt var. Yani sabretmeye değer mi bilmiyorum ama ben bu videoyu bitireceğim yani. O bir saati tamamlayacağım. Ama çok bir iç açıcı durumu yok. Bakalım. Hani böyle bir anda böyle takır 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 atmazsa ki atacakmış gibi de durmuyor. Bu slotla aramız pek iyi olmayacak gibi duruyor. Bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. C Z'de hangi slotun videosunu çekeyim, nereye merak ediyorsunuz? Hocam şurayı çeksen iyi olur dediğiniz bir slot varsa yorumlarda da paylaşabilirsiniz. C Z farm videoları devam edecek diyelim. Hızlandırmalardan devam ediyoruz. Evet dostlar, son yirmi saniyemiz kaldı. Onu da dedim kamerayla beraber, kapanışla beraber halledelim. Yani belki hayatımda boşa geçirdiğim en boş, yani böyle gereksiz, en gereksiz bir saat olabilir. Evet, süre durdu. Stop cini diyoruz. Tonumuzu atıyoruz. Şu arkadaşı bir hemen kapatıyoruz. Şimdi şöyle dostlar, altı yüz doksan K paramız var. Yani ne kadar yaratık kestiğimize bakacağım. Şimdi takribi bir yaratıktan bir nokta sıfır beş para geliyordu. Ben bunu, kanka sen ne yapıyorsun? Bir dur iki dakika, video çekiyoruz la. Hani şurada duralım. Hesabımızı tekrar başlatalım. Abi altı yüz doksan yedi yüz otuz dört. Ona gerek yok. altı yüz doksan bölü ortalama bir sıfır beş desek, şöyle bin elli desek, takribi altı yüz elli civarında yaratık kesmişiz bak. altı yüz elliye yakın yaratık kesmişiz. Bakalım bize ne kadar gelmiş. Yani cidden A F K farmla bu parayı kasıyoruz zaten biz. Bak ekrana ekrana hiçbir şey koymayacağım. Gelir gider bilmem hiçbir şey koymayacağım. Abi uğramayın. Darkaysa uğramayın. Muhtemelen orada kimse de yoktur. Hani farmer var mıdır falandır filandır falan böyle bakıyoruz ya slotlara. Yok abi. Var olan arkadaşlar, merak eden arkadaşlar da etmesin. Gitmeyin abi Dark Eyes. <laughs> Bu ne lan? Videoyu buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı, bir de küçük yorum bırakmayı unutmazsan sevinirim. Kendine iyi bak dostum. Hoşça kal.